Evet arkadaşlar, bugün size şarkı söylemem lazım. Bu şarkı adı Annem Annem Sen Üzülme şarkısıyla söylemem lazım. Takipte kalın. Hani eski zaman masalları anlatır, anlatır yüzümü huzura durarsın. Kaşım gözümden çok için bir parça. Annem, annem sen benim yanıma kanarsın. Hani bir biberon vardı kırdım üstüne ne kırgınlar yaşadın. Ama bil ki ben de parçalandım. Annem ben senin yanına kananım. Annem annem sen üzülme. Sözlerine hep yüreğimde. Ben hala senin dizlerinde. Bu şarkı CANDAN ERÇETİN'in şarkısı. Onu sahibi söyleyen CANDAN ERÇETİN, bestesi CANDAN ERÇETİN. Halis Efe'ye yazın YouTube'dan.